Hadi bakalım. Başlıyoruz. 40 geçiyor. Let's go. İlk oyunumuz arkadaşlar bir seri oyun. Bunun 2, 3, 5, 10 diye serinin sayısını yazmanıza gerek yok. Yazmayın yani, daha doğrusu yazmayın. Sadece oyun ismini yazın geçin. Hazır mıyız? Geliyor. 3 3 2 1. Gelsin sorumuz. Alalım cevapları. Ya Left 4 Dead 2 sandınız ama değil. Ya öyle sandınız değil mi? O oyun değil. Ne oldu ya, kandırıldınız mı ya? <laughs> Eskiler bilir ya aslında bu oyunu. Biraz eski bir seridir arkadaşlar. Eski bir serinin yeni oyunu bu. Çocukken bunu internet kafede arkadaşlarla ne oynardık var ya, öf. Arkadaşlar da bundan ne oynardık böyle çocukken böyle 13 10 13 yaşlarındayken falan. Kopya yok. Galiba bunu kimse bilemeyecek. Tarık abi sen bilirsin aslında ama. Serious Sam'de arkadaşlar. Serious Sam 4 hatta bu. Aa. <laughs> Buraya bir A efekti lazım ya. <laughs> O ses miymiş? Ben hiç oynamıştım galiba. Evet, bu 4 arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı yok. Böyle başladık. Hadi bakalım. Bu sığmıyor ya. Dur. O zaman şöyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu bir simülatör oyunu. Sonra simülatör değil de sim yazın kısaca, tamam mı? Bu şekilde yazdım. Kısaca sim yazarsınız. Çünkü sığmadı. Sim yazın sonra kısaca. Geliyor. 3, 2, 1. Geliyor. Hadi bakalım. Hızlı. Tek atarsınız. Sim yazın sonra. Sığmıyor çünkü. <laughs> Böyle yazın. Evet, internet kafesi mi? Evet. <laughs> Doğru bu arada. Aa, kim bilmiş? Yunus bilmiş. Yunus daha önce bilmiş. Baran'dan önce. Ben Baran'ı gördüm bir an. Tebrikler Yunus. 51 puan. Hadi bakayım. Abi belki yüzüme geliyor. <laughs> Ne oldu ya?
Şimdi arkadaşlar bu oyunumuza yine serili bir oyun. Bunun böyle 1, 2, 3, 5 diye yazmanıza gerek yok. Yazmayın. Gerek yok, yazmayın. Sadece oyun ismini yazın. Serisinin kaçıncı olduğunu yazmayın. Hazırsanız geliyor. 3, 2, 1 geldi. Hadi bakalım. Sadece oyun ismini yazın. Serisini yazmayın. Kaçıncı olduğunu. Arma doğru cevap. Baran'dan geldi. 51-51. Eşitlendi sayılar. 5, dördüncü sorumuzdayız. Arma bu. Arma tabi. Arma 3'tü hatta bu. Arma 3'ten mi görseldi? Ama çoğu oyunun böyle ikisi, üçü falan yazmanızı istemiyorum. Karışabiliyor falan diye. Bu bir işaret mi yoksa? <laughs> Olabilir, niye olmasın? <laughs> Dördüncü sorumuz geliyor hazırsanız. 3, 2, 1. Hadi bakalım. Alalım cevapları. Alalım cevapları. Tatlış bir oyunumuz bu da. Stray. Tarık abi bildi. 51 puan. Tebrikler. Limbo. <laughs> Limbo değil. Nice kaplumbağa. Kaplumbağa olmaya da belki olabilirdi. Bu nasıl kedi? Kardeşim orada kedi vardı, görmedin mi? Açın bak. Bak kedi görüyor musun kedi? Gözleri burada bak. Çünkü direkt kedi eklersem pat diye kolay bilirsiniz. Belki bundan zor görürsünüz diye böyle bir görsel ekledim. Ya kedi var. Hadi bakalım. Beşinci sorumuz geliyor hazırsanız. 3, 2, 1. Hadi bakalım. Alalım cevapları. Bunu mesela bana göstersen mümkün değil bilemem. Abi bu ne? Rimworld. Arda kardeşim cevap verme bak lütfen. <laughs> Sonlara doğru cevap verirsin. Bilmesem olmazdı. Neyse tamam, Arda'nın puanı zaten sayılmayacak sonunda. İkinci eğer katılsa bile, bizi dinlemeyip katılsa bile, birinci olsa bile ikinci sayılacak. Ama yine de katılma Arda, bozma ortalığı. Evet ikinci yok 1, 2, 3, 4, 5, 6. sorumuza geçelim. Bu oyun arkadaşlar uzun bir ismi var. Şimdi bu şeyin uzun bir ismi var ama biz çok bilinen kısa tek kelimelik ismini cevap vereceğiz. Ona göre. Yani uzun uzun yazmayın ismini. Tek kelimelik bildiğimiz kısa cevabı vereceğiz. Zaten görünce anlarsınız. Çünkü uzun ismi sığmaz buraya. Kısaca yazıyorum.
Hazırsanız GTA değil abi. <laughs> Baştan söyleyeyim. Geliyor. Hadi bakalım. StarCraft değil. Değil değil değil. Biraz uzun bir sunar ama ben bunu biliyorum da adım yok. <laughs> Bir başında bir sunar. O başındaki ismi atın, ortasını kendi asıl herkesin kullandığı ismiyle söyleyin. Rise of Kingdoms değil. <laughs> Hayır. İsmin yazılımını bilmiyorum. Evet fark ettim Kaan. Yukarıda CTS yazmışsın. CTS yazıyor. Bak Kaan'ın yazdığı ama yazmaya çalıştığı oyun. Ay Yunus. Yunus ki doğru kelime hatası. Yazımını bir türlü çözemediniz sadece. Civilization. Yazım hataları oldu. İki sorumuz boş, boş geçti bu arada. Ha. Vallahi. Oyun güzelmiş. Bu arada bunu deneyeceğim bir ara. Geliyor. Biliyordum ben bunu ya. Yedinci sorumuz geliyor arkadaşlar. Bunu kaçıncı oyun olduğunu yazmanıza gerek yok. Direkt oyun ismini yazın. 1, 2, 3 yazmayın. Hazırsanız geliyor. Alalım cevabı. Buna bir ara mutlaka girmek istiyorum bu arada bu oyuna. Mutlaka oynamak istiyorum. Beraber. Evet, bütün savaş oyunları akıyor şu anda. <laughs> Bütün savaş oyunları akıyor şu anda. Kod değil, Far Cry değil. Arma değil. Arma az önce söyledik. Arma o yüzden ikinciye olmaz. Acaba hangi savaş oyunu? Clash of Clans olmadığını düşünüyorum. <laughs> PUBG'de böyle grafik var mı ya? Yok herhalde lan. Ama su deposu falan. Fuatlar yapma, yapma bunu Yusuf. Hadi az kaldı, az kaldı. Oyun içinden bir kendi Steam sayfasından bir görsel aldım. Kanon ipucu mu? Kanon? Aa, nasıl bilemediniz? Squad. Battlefield değil bu ya? Yok abi değil. Squad'tı bu.
WW3. Bunu bir ara oynamak istiyorum arkadaşlar. Squad ilk defa oynadım. Ya yapma bunu. İlk defa oynadım deme bari. 3 tane boş geçtik. Arkadaşlar neler oluyor? Neler oluyor burada? 3 tane boş geçtik. Lütfen. Lütfen. Geliyor. Kaçıncı sorumuz? 8. sorumuz geliyor. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Alalım cevabı. Hangi oyun bu? Bravo Allah, evet. Doğru. Baran'dan cevap geldi. Böyle doğru cevap verin de yani puanla muanla biriksin ya. Bak şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 4 kişi var sıralamada. Şu an sıralama 4 kişi var lütfen. Dolduralım sıralamayı. <laughs> Yine yanlış yazdım. Evet Tarık abi. Oraya bir double eklemen lazımdı. Arkadaşım her gün oynar bunu. Geliyor. 9. sorumuz. Alalım. Cevapları alalım. Ha pardon. Tamam. Hadi bakalım. Piksel oyunları bilenleri görelim. Piksel oyunları görelim bakalım. Harf alayım. Baş harfi ne? Ne harfiyle başlıyor? Harf alalım. <laughs> Ne harfiyle başlıyor? İndi oyun galiba. Oksijen değil. Terraria değil. Bu Terraria falan gibi çok büyük bir oyun değil. Kaç harfli? 5 harfli. Pek oynanan bir oyun değil. Çünkü bende yok. Yok bende yok. Bende yok bu oyun. Hadi bakayım. Noita idi. Notar. Nastar. Yunus kelime aklına gelmedi. Zorluyorsun. Bak Arda tam son anda. Bazı kelime hataları olmuş. Arkadaş hep böyle bilinen oyunlardan geçecek değiliz. Farklı farklı az düşük sayıda oyunlardan da soruyoruz. Ona göre yani. Vay efendim ben bunu duymadım demeyin. Al size bilinen bir oyun geliyor şimdi. Ah, çok bilinen bir oyun. Hadi bakayım.
3, 2, 1. Artık hadi bunu bilin. Buna cevap gelsin artık. Aleykümselam Bartu, hoş geldin. Bilenlerden biri bilmiyorum. Aga be. Elden Ring doğru cevap. Tarık abi bildi. Tarık abi ikinci soruyu bildi. 51-51. Vallahi yükseklerden gidiyor Tarık abi. Bu da bir oyun serisi. Bunun da sadece ismini yazın. 2, 3, 5 diye yazmayın. Baştan söylüyorum. Sadece oyun ismi yazıyorum çünkü. Bunu 2, 1 falan yazarsanız sayılmayabilir. Elden Ring mi? Elden Ring evet. Hazırsanız geliyor. Hadi bakalım. Alalım cevabı. Savaş, kıyamet, ortalık kan gölüne dönmüş. Kan görürüm hocam. Vahşet görürüm hocam. Far Cry değil. Biliyorsun biraz Far Cry'de zorluyorsun sen bugün. Bannerlord değil. Hadi CS CS. Olmek hoş geldin. Bekle şu yarışmanın bitsin geçeceğiz hemen CS'yi. Abi oyunlar ne ya? Abi bu aslında bilinen bir oyun arkadaşlar. Biraz kopya vereyim. Age of tarzında. Zaten gördüğünüz gibi Age of tarzında bir oyun. Mustafa kolay oyunlarla başladık. Yavaş yavaş zorlara doğru gidiyoruz. Hadi hadi. İki kelime. T harfiyle başlıyor. Hadi ipucu vereyim. T harfiyle başlıyor oyun. T harfiyle. Atilla falan var. Hatta Atilla'sı Matilla'sı var. Total var. Ah be. Arda var ya, Arda'yı salsak yemin ederim var ya. Her yarışmada birinci olarakmış bir his var içimde. <laughs> Ah be Tarık abi. Yetiştiremedin. Tam Atilla oynuyorum. Ciddi mi diyorum Bartu? İyi denk gelmiş sana. Atilla deyince aklıma geldi. O yüzden Atilla dedim ben size. <laughs> Hadi bakalım. Bunun yine birinci ve ikincisi var. 1 ve 2 de yazarsınız hangisi ise. Geliyor sorumuz. Kaçıncı sormuş bu? 12. sorumuş. 12. sorumuz gelsin. Yazarken karıştırmayın cevabı. Bu muhtemelen hepinizin bildiği bir oyun. Aslında dur söylemeyeyim. Oyunun başında söylediğiniz oyun buydu. Evet. Left 4 Dead 2. Oyunun başında herkesin seyreddiği fake attığı oyun buydu. <laughs> Tebrikler. Mustafa da listeye girdi. Kazanan cevaplar listesine girdi. Var ama oynamadım. Oyun gelmiyor aklıma. Aa lütfen. Zorla biraz kendini. Aga bu sefer ben yazmadım, o çıktı. <laughs> Arkadaşlar bu da yine oyun serisi. Yine 3, 5, 10 diye yazmayın serisini. Sadece oyun ismini yazın. Rakam yazmayın. Sadece oyun ismini istiyorum. Hazırsanız geliyor. Hadi bakalım. Bunu bir ara oynayacaktık biz. İndirdim sonra sildim. Değil. Değil, değil, değil. Gelen cevaplar değil. Borderlands gibi bir şey görünüm var ama böyle bir görünüm değil aslında. Bu oyunun görünümü bu şekilde değil. Steam'den bir görsel bu arkadaşlar. Karakterlerden tanıyabilirsiniz. Harf alayım. Baş harfi G. Oğlum drop niye giriyor ya şeye, yayına? Hadi gelmedi cevap hadi. Arda girebilirsin devreye bu saatten sonra. Gears doğru cevap. Bartu 2 puanla listeye adını yazdırıyor. Tebrikler. Sistemi kapatayım. Arkada indirme mi yapıyor? Ne yapıyorsa arkadaş ya. Gitti internet diyeceğim, yemin ediyorum. Hoppa. Hoppa gitti. Çok drop var. Evet farkındayım. Niye böyle olduğunu da hiç bilmiyorum şu anda. Acayip drop var şu anda. Şu an mevcut olan bütün uygulamalardan çıkış yapıyorum. Ona rağmen böyle. Şu drop giderse çok güzel olacak. Ama hiç gidecek gibi durmuyor. Şu an 10 bin lira çıktı ya. 10 bin lira. Ya bu niye böyle yapıyor ya? Oğlum internetim yine iyi olmasına rağmen niye böyle yapıyor ya bu? Geldi. Geldi. Biraz zorlandık. Gittik geldik ama geldi gibi şu anda. Neyse. Diğer sorumuza geçelim. Şu an iyi. Az önce gitmişti bayağı. Şu an iyi gibi. Geçelim sorumuza. 14. sorumuz. Geliyor. Hazır mıyız? Gönder.
Alalım cevapları. Bunu bir ara oynamak istiyorum. Bunu bir ara girmek istiyorum. CS var mı akşam? Var. Var Tayfun. Şimdi yarışma bitsin gireceğiz CS'ye. Hadi bakalım. Bilen gelecek mi? İki kelimeli bir oyun. İki kelime. RDR 2 değil, değil, değil. RDR 2 değil lan, hiç alakası yok oğlum. Forest'ımsı bir şey. Forest'a benziyor, evet. Forest'a benziyor. Evet. Yan bir tık eksiklik var bazı cevapta. Bir cevapta bir tık eksiklik var. Grenell, evet. Ah be Eray. Ah be Eray. Sonundaki L'yi bir tane daha koyaydın iyi olacaktı. Nasip be. Geliyor 15. sorumuz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi bakalım. Alalım cevabı. Hadi tek atın. Buna tek atarsınız. Tek atacağınız sorularda birisi bu. Sifu, evet. 53 puan. Oo. Tam 53 saniyede herhalde bunlar son kalan saniye. Şu anda fark ediyorum bu arada. <laughs> 53 saniye kalırken almış. 51 saniye, son 2 saniye, son 10 saniye kalırken almışlar. Sifu yazdırdı, dalga geçtim hep. <laughs> 3 kelimeli bir tane oyunumuz geliyor. 3 kelimeli bir oyun. Buradan bunun kopyasını vererek başlayayım hadi. Hadi bakalım. 3, 2, 1, gelsin. Buna da bir ara girmek istiyoruz beraber. Call of Duty. <laughs> Hayır değil. Hazırlamış ben kendime bak. Osman var ya, lan sen var ya. Uyanık. Human Fall Flat. Evet. Tebrikler. Kim bildi? Osman bilmiş. Osman da adını yazdırıyor 48 puanla listeye. Bakalım birinci kim olacak ya? Bunun da arkadaşlar birincisi, ikincisi, üçüncüsü, beşincisi var bu oyununda. Kaçıncı oyun olduğunu yazmanızı istiyorum. Yani tek oyun ismi yazıp geçmeyin. İsmini yazın bay bay. <laughs> Hadi bakayım. Hazır mıyız? Kaçıncı oyun olduğunu tekrar söyleyeyim, yazın bunu. 3, 2, 1.
Klasiklerden bu da. Klasiklerimizden. Portal 2 Tarık abi bildi. Tebrikler. 52 saniyede. 8 saniyede pardon. Bir de yayın geç geliyor 5 saniye. Yani ona rağmen demek ki 3 saniye falan. Tertemiz. Geliyor. 18. sorumuz geliyor. Bunun da kaçıncı oyun olduğunu... Serhat hoş geldin. Aleykümselam. Ne haber kardeş? Seni görmedik bu aydır ya. Duramıyorum. <laughs> Kardeşim sakin ol lütfen. Kazanana, sen kazanansın. Dünün kazanısın sen. O yüzden sabırlı olman lazım. Bugün oynayamıyorsun. Dünün kazanan olduğun için. Çalışıyorum zaman ya. Kolay gelsin kardeşim. Bunda arkadaşlar sadece oyun ismini yazın. Kaçıncı oyun olduğunu yazmayın. Rakamını yazmayın yani. Eyvallah Serhat, teşekkür ederim. İyiyiz ya, nasıl olalım? Alışmaya çalışıyoruz artık, yayınlara iyice bir adapte olduk. Hadi bakayım. Geliyor. Hazır mıyız? 18. sorumuz. Kim bu reis? Kim bu reis? Eyvallah Serhat, çok teşekkür ederim. Hitman doğru cevap Tarık abiden geldi. Galiba bugünün kazanı Tarık abi olacak gibi. Teşekkürler Serhat. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Vur adam. <laughs> Vuruş. 19. sorumuza devam ediyoruz. Son iki sorumuz. Bundan sonra CS'ye geçiyoruz arkadaşlar. Ona göre müsait olanları bekliyoruz. Hadi bakalım. Gönder. 19. sorumuz geliyor. Bunu bilemeyebilirsiniz belki. Çok fazla bilinen bir oyun değil. Korku türünde. Bunun cevabı gelmeyebilir. Biliyorum şey. Ben çok gelmişim, onu öğrendim. Estağfurullah ya. Oyun görsellerinden bilmek biraz zor olabilir bazen. Bildiğiniz oyunları bazen görselden tanımayabilirsiniz. Yoksa biliyorsunuzdur muhtemelen. Baş harfi P arkadaşlar. Kopya vereyim. Serdar Gürler. <laughs> Değil. Pasifi evet. Tarık abi bildi. Tebrikler. Abi kopya verince mi bildin yoksa biliyor muydun? <laughs> Kaskan. Kopya verince bildin. Tamam. Tarık abi banlasak mı?
Kazan ya. <laughs> Ne biçim bir şey. Hadi bakalım arkadaşlar, son sorumuz. Bunun da yine birincisi, ikincisi, üçüncüsü falan var. Yani tam kaç olduğunu söylemiyorum. Sondaki kaçıncı oyun olduğunu söylemeniz lazım. Yine sonuncu olacağım kesin. Yok, Bartu olabilir sonuncu. Çünkü 2 puan var Bartu'da. Muhtemelen sonuncu olabilir. Kardeşim bir yer soru bilmezse. Hazır mıyız? Kaçıncı oyun olduğunu tekrar söyleyeyim, yazın bunda. Oyun ismi ve kaçıncısı. 3, 2, 1. Son sorumuz geldi. <laughs> Yusuf yapma bunu Yusuf. Abi kelime hataları yapmayın. Dikkat edin kelime hataları yapmanıza. Kelime hataları yapabiliyor olabilirsiniz. Bir de kaçıncı olduğunu dedim ya, yazın. Kaçıncı olduğunu yazın. Kaçıncı olduğunu yazın. Bakın şu an bilip de kaçıncı olduğunu yazmayan arkadaşlarımız var. Doğru cevap verip aranızda doğru cevap verip kaçıncı olduğunu yazmayan arkadaşlarım var lütfen. Gitti geldi cevapları, gitti geldi gitti geldi. En son Bartu'ya kaldı. Frostpunk 2. Tarık abi ilk bildin, ikinci olduğunu yazmadın. Daha sonra diye yazanlar kelime hatası yaptı falan. Bugünümüz 3. oyunumuzun 3. günü bitti. 7 tane arkadaşımız katılmış. Tebrik ederim. Tarık abi bugünün kazanan oluyor 225 puanla. Ben ikinci olduğunu bilmiyordum ki. <laughs> İkincisi çıktı abi ya. Frostpunk'ın. Tebrikler arkadaşlar katıldığınız için. Bir foto göndereyim sana. Gönder. Gönder Tayfun. Son bir tane daha yap bakayım bilen olacak mı? Son bir tane ki başlarsak 20 lira gidiyor bu. Bugün 3. günümüz tamamlandı. Gamefessor adlı oyun bilgi yarışmamızda 3. günümüzü tamamladık. İlerleyen günlerde soru cevap şeklinde şıklı sorulara geçeceğiz. Biraz daha kolay olur o zamanlar. Şimdi CS'ye geçiyoruz arkadaşlar. Hazırsanız orada buluşuyoruz. Hadi bakalım.